Edinburgh'da küçük bir kafede. Genç bir kadın not defterine bir şeyler yazıyordu. Yanında bebek arabasında uyuyan minik kızı. Cebinde sadece birkaç bozuk para. Ama kafasında dev bir dünya büyüyordu. Harry Potter. Joanne Rowling hayatının en karanlık dönemindeydi. İşsizdi. Parasızdı. Depresyondaydı. Devlet yardımıyla hayatta kalmaya çalışıyor, ısınmak için kafelere sığınıyordu. Defterine her satırı şu inançla yazıyordu: "Bu kitap bir gün bizi kurtaracak." Kitap bitti ama 12 yayın evi reddetti. Bir editör gülümsedi. "Çocuk kitabıyla zengin olunmaz." Ama o vazgeçmedi. Ve sonunda küçük bir yayın evi 1500 sterlin karşılığında Harry Potter'ı bastı. 1997'de raflara çıkan kitap tüm dünyayı değiştirdi. Filmler, milyarlar, ün. Ama onun için en büyük zafer hayatını yeniden yazmaktı. Ve dedi ki, "Her şeyimi kaybettiğimde özgürdüm. Ve o özgürlükle kendimi yeniden yarattım."